Değerli canlar, iyi akşamlar. Son zamanlarda dersek tabii bu bir 5-10 sene, 20 sene zaman diliminde bazı kesimler çıktı. İşte bırakın şu Arap'ı falan. Şimdi bir şey sormak istiyorum bu düşüncede olan canlara. Sizin dini önderiniz kim? Yani inanç, yol gösteren kim? Rehberiniz kim? Mürşidiniz kim? Piriniz kim? Eğer ben Alevi değilim, Sünni içtihatıyla yetişen bir toplumum derseniz, onların inanç önderlerinin hoca olduklarını biz biliyoruz. Herkesin bildiği gibi malumunuzdur. Alevilikte dini önder evladı Resul'dur. Yani pirdir, rehberdir, mürşittir. Bunlar da soyu Muhammed Mustafa'ya ve Şah-ı Merdan İmam Ali'ye dayanmak zorundadır. Tabi bunun nedeni var. Bunu belki ileriki zamanlarda açıklarız da veya anlatırız. Şimdi bu bırakın şu Arap'ı diyenler acaba dini önderi kim? Eğer pir, rehber, mürşit, yani benim pirim işte falanca ocaktan diyor ise o ocağın soyu nereye dayanıyor? Şah-ı Merdan İmam Ali'ye mi yoksa kime dayanıyor? Ondan sonra bize bırakın şu Arap sevdasını deyin. Şunu da belirtelim yeri gelmişken. Bunu defalarca paylaşımlarımızda bildirdik. Şah-ı Merdan İmam Ali Türk soyludur. Yani bizim çocuklarımız Almanya'da doğdu diye veya ben kendi adıma söyleyeyim. Ben 48 senedir Almanya'dayım. Şimdi benim çocuklarım Alman mı olmuş oluyor? Alman vatandaşlığı aldığında Alman mı olmuş oluyor? Yani kağıt üzerinde Alman, eyvallah. Ama Soy kağıt üzerinden midir yoksa nereden devam ediyor? İşte bırakın bu Arap sevdalığını diyen canlar bize lütfen bunu açıklasın. Sizin piriniz hangi soya dayanıyor? Sonra da bize bir açıklama yapsınlar. Biz de yanlışımız varsa eyvallah diyelim. Aşk ile.